Şimdi aşkım,
Hı,
birinci olursam akşam düğünde oynamalarımın hiçbirine karışmayacaksın.
hı, hı. Ya öyle bir şey, öyle bir şey aslında
Hayır şöyle. Hayır bak. Sen de birinci <laughs> sen de birinci olursan sen kazan berabere.
İddialı bir şey yok. İddialı yok.
Tam o zaman şöyle yapıyoruz. Ben birinci olursam, sen birinci olamazsan dünya yarışında mı oynayalım normalde mi? Sen akşam benimle halay çekeceksin. Bak Ankara bilmem. Ben Erzurumluyum.
Bak şu şeyleri bir geçelim. Hiç hoş değil.
Neden?
Hayır.
Senin karın niye düğünlerde oynayamıyor bir tanem?
Hadi kendi düğünümüz değil.
<laughs> Kendi düğününüz değil mi?
Şey hadi.
Düğün yapalım bak. Biz düğün yapalım. Tamam, kariyerde oynuyorum.
Hiçbir iddiası yok bunun.
Hayır, bir iddiaya gireceğiz. Ben iddia dışı hırslanamam.
Hayır.
Hadi. Tamam, iddiayı sensin.
Tamam, dolduran çay dursun.
Hayır.
Sen kaybedersin, akşam düğüne gitmiyoruz hadi.
<laughs> Ne alaka ya?
Hadi. Hadi. Hadi ne alaka?
Aşkım bu nasıl şey?
Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi.
Aşkım en yakın arkadaşımın düğünü.
Hadi hadi. Hadi.
Bir yer mi bir taraflarının yüzüne bakmak?
Yo ya niye yemiyorsun?
Tamam.
Yüzünü görmeyeceğim ki evde açacağım.
<laughs> Çok kötüsün.
Hadi.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Kaybeden diğerine hediye alsın.
Tamam hadi.
Tamam. Başlıyoruz. İkimiz de birinci olursak.
Beraber bir şey olmuyor.
Tamam.
Hangi oyunu açıyorsun biliyor musun? Tamam bunu aç.
Tamam o zaman şey yapalım. Dünya yarışı yapalım.
Hayır, dünya yarışına hiç girmiyor.
Ama burada her türlü ikimiz de birinci oluyoruz.
Orada da ya 6 kişi geliyor ya 9 kişi geliyor. Nasıl olacak?
6-9 fark eder mi?
Bekler. 8. O da, sen de 9 gelir, ben de 6 gelirse kaçıncı kişi oldum? Ben 6. kişi oldum diyelim. Ne olacak? Olmaz.
Yok, her halükarda sonuncu olmuş oluyoruz.
Şu oyunu aç, şu oyunu. Şu oyunu aç. Aynı arabayla oynuyoruz sonuçta.
Değil mi? Doğru.
Sağda bakacağım.
İddia neydi? Hediye. Ama bu çok yavaş gidiyor.
Tamam bu da bu araba.
O zaman şeylere de bakıyoruz ha. Kim daha çok arabaya vurmuş? Kaçıncı karın? 3. Şuraya geçeyim. Al bakayım dostum. Haydi be. Hadi al onu, al onu. Alamadım heyecanla. Ama bu çok sıkıcı ya.
Ya heyecan heyecan.
Sürekli birinciyim ya.
Tekerleğim fırladı, gördün mü? Hadi be. Sana vuracağım. <laughs> Ya komik mi?
Aa, ne aşkım.
Unuttum unuttum, yolu unuttum.
Ya bırak.
Seyret. İkinciydim, üçüncü oldum, dördüncü oldum. Seyret hayatım. Üçüncü oldum.
Seyredeceğim şimdi.
Bir dakika, iddia vardı. Finish görünmüyor değil mi daha?
Az kaldı.
Ay yanlış gördüm. Yemin ederim dönüş var zannettim. Yol nerede yol? Arkamdalar arkamda.
Tamam helal kardeşim birinci oldum.
Her halükarda kırın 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 kırın. Vallahi bir geçerse ağlarım. Tamam tamam.
2.9.
Hı? Dakikaya bakıyor muyuz? İleri demem gerekiyor sanırım.
2 Hadi.
2.29. Tamam 2.29. Bir dakika dur.
429.
Çarpışlara marpışlara nereden bakılıyor?
Yok.
Nasıl yok? Nasıl yok ya? Aşkım bak orada vardı vardı vardı.
Ah niye geçtim ya?
Uf, hilecisin ha. Üçkağıtçısın.
2.29 429.
O 429'a da baktın yani. Yani 428 alırsan sen kazanıyorsun. Gidip de beşinciye de vurma bir tanem. Bak ben 4 tanesine vurdum saydım.
Üçüncü yok arada. Sen nasıl dördüncüydün daha demin? Gitti kamuflaj. Vuraydın ona bari. Çok güzel değil mi?
Ya ne yapalım?
Tam arkanda.
Olsun.
Gerilediler. Bak tekerlek fırlıyor burada.
Tekliği gördüm.
Tam arkanda. Al bunu.
Ama gerek yok.
Dümdüz karşıya git. O daha avantajlı. Ya da buradan. Dümdüz karşıya. Şu ortaya gir. Heh. Uç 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 uç. Biri seni takip ediyor. Şu an birincisin. Burada bir sayılar değişebilir. Yok. Tamam. Ben çok şey yaptım. Kapıştım. Senin kapışacak yanında adam yok.
Kapışmaya olamaz.
Ne?
Olamaz.
Ne demek olamaz ya? Bence ben birinciyim yani. Çok kapıştım bir tanem.
Bak bana dakikaya bak biliyor musun?
Gir oraya. Vur oraya.
Aha, olacağım.
Audi mi bu?
Hı.
Aha.
Dakikayı kes. Dakikayı kes.
Nerede? İki olmuyor. Ama moralim bozuldu.
Ne işte? Bana, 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 bana. Arada 18 saat.
Oyna o zaman. 3-3 yapalım mı? Hadi. Kalk.
3-3 ne ya?
3-3. 3'te biter.
Aşkım ya. Yenildin işte. Niye uğraştırıyorsun ki ne? Hadi be.
Ne oldu?
Bir saniye.
Yarışa girme. 3'te biter yapalım.
Aşkım.
Hı.
Aşkım.
Hı.
Hiç de biter yapalım mı? Hadi. Aşkım. Üçte biter değil mi?
Hı. Aa, niye yanlış araba?
Beşincisin. <laughs> Kupa mı arkadaki kareli?
Herhalde.
Şu.
He.
Altıncı elendi derken
Arkamdan gelen biri elenmiş.
ölen gelemiyor mu? Belki de oyundan çıktı. Değil mi?
Ya. Oyun değil.
Gerçek değiller ki. Değil mi? Beşinci elendi. Aşkım elenen düşüyor ha. Ölen düşüyor, haberin olsun.
Arkada çarpılanlar bu eleme yarışı.
He. O zaman ölen düşüyor. Ya da en arkada kalanlar düşüyor. Evet. 4 saniye, 3 saniye, 2, 1.
Bekliyorum.
He, sonda kalan eleniyor. Ay saçmalama.
Sonda kalan elenmiyor.
Sonda kalan eleniyor. Üçüncü elenecek şimdi bak. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gaza basmadan da gidiyor bu araba.
Üçüncü elendi. Gördün mü?
Hı. Birine çarpmazsan eleniyor.
Hamza dışarıda mıydı?
Hı.
Beni bekle, ben de.
Hayır ya.
Ne oldu? Elendin mi?
İkinciye düşü düşmez eledi beni. Niye öyle oldu?
Süre vardı çünkü. Hadi bende sıra.
Öndelik sırası mı var acaba?
Bende sıra. Aynısını bana aç.
Açacağım bekle.
Aşkım bak sen anlamadın. 10 saniye süre veriyor. 10 saniye süre içerisinde sonuncuda kalan eleniyor. Sonra tekrar 10 saniye veriyor. Beşinci eleniyor. Tekrar 10 saniye dördüncü. Tekrar 10 saniye üçüncü. Eleme.
Aynı oyunu mu açtın?
Eleme. Kalk oradan. Kalk oradan. Kalk oradan. Ya oldu, başla bir tane, ben öyle gireyim. Aynı araba mı seçeceğim? Bekle.
Hayır. Şunu seçeceğim. Nerede o?
En güzel arabayı seç.
Oh, hevesim kırıldı ya.
Ya şuncacıkta ne hevesin kırılıyor ben anlamıyorum ki. Yeşil nereye gitti?
Ya ben prematüreyim. Sattın o arabayı, sattın.
Satmadım ya.
Sattın, kaydı var.
Sarıyı da satmadım.
Sattın, kaydı var. Sen neyle oynadın daha demin? Belki o arabalar elemede çıkmıyordur. Aşkım ben prematüreyim. Uf.
Araj dur. Buradan seçeceğiz.
Aga satmışsın. Bu muydu?
Hmm.
Tamam hadi in. Tamam ben başlarım hadi ben.
Bekleyeceğim şimdi araba nasıl çıkıyor.
Tamam ben basarım, ben basarım. Ya fareyi bırak. Kalktım fareyi bırak. Ya aşkım ya bırak.
Bunlardan biriyle oynamak zorundasın. Bizde olan fiyat yazmıyor.
Ne? Sen hangisiyle oynadın?
Yeşille oynadım. Yo bununla oynadım ya. Yeşille mi oynadım? Ne bileyim ya.
Haksızlık.
Haksızlıkmış.
Kulaklık nerede? Kulaklık nerede? Senin kulağında mı? Nevada. Nevada yarışıyoruz burada. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Allah'ım sen beni utandırma ya Rabbim. Kocamı geçeyim yeter ya Rabbim. Kocamı geçmem için birinci olmam lazım Allah'ım.
İddia mı?
Onun. Direkt mi elendim? Direkt mi elendim?
Vallahi
Süre verecek, süre verecek. Süre verecek, direkt eleneceğim.
işte bilmiyorum.
8 saniyede 5.yi geçmem lazım. 3 saniye. Geçemedim, geçemedim. Direkt elendim, direkt elendim, direkt elendim. Aşkım senin yüzünden ya.
Ben ne yaptım ya?
Ya bana ne, baştan oynayacağım. Ya diyorum ki hemen ver. Mesela sen yeşille oynadın. Ben yeşille oynayamadım.
Yeşil araba yok ki şu anda.
Hevesimi kaçırıyorsun. 2 saat yok ona bakayım, yok buna bakayım.
Al lan al. Dur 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 çek elini. Al. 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 Yeni araba aldım al.
Hı.
Ne vardı? Ne var bak.
Bu çok güzel araba. Aşkım bana bir şeyler öğretmek istersen açığım.
Ne öğreteyim?
Yok şöyle yap, yok bence böyle yap, yok bence şöyle yap.
Ne yapayım ben sana? Neyle öğreteyim?
Tam beşinciyim. Birincinin arkasında ama beşinciyim.
İkinci, dördüncü, dördüncü.
Tamam, tamam, süper, süper. Daha hiç o şeyi kullanmadım. 6 saniye. Aşkım
Çık gel. Çık lan. Ver bana. Ver bana. Çık oradan.
Sıç onların ağzına. Al. Al şunu. Çok moralim bozuldu. Ben çay alacağım kendime.
Bana da. Kocan öcünü alacak şimdi.
Kaçıncısın bir tanem? Birincisin. Helal be kocam.
Sigaramı
Evet. Çok hırslanıyorum ama öyle olunca.
dördüncü de elendi.
Karnımı sıka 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 ekstra karın kası yaptım.
Sıkmaya gerek yok daha bak. Anam.
Birinciyim şu anda.
Birincisin, birincisin, sıkıntı yok.
Hayır, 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 hayır.
Hadi bakayım.
Adamlar benden başka yoldan gidiyor.
9, 8, 7 ve senden öne geçebilir. Çok ya dip dibesiniz. Bas nitroya bas, nitroya bas, bir saniye. Sen kazandın. Çak. Tebrik ederim. Ama garanti Aa, öyle deme, hırs yapıyorum.
Aşkım yani.
Öyle yapma, öyle hareketler. Bak işte 2 saat buralarda oynuyorsun, benim canım moralim bozuluyor.
Hayır aşkım. Bunu bozulacak bir şey yok. Bunlar yeni bölümler oynamamız lazım ki şey olsun. Neymiş?
Aşkım.
Al sana yeni araba daha aldım bir tane.